DNA bilgileri 3. bölümden merhaba. Başka neler var demişsiniz. Başka neler var? Aldığım notlardan hemen bakıyorum. Kişisel dönüşüm için kendi sınırsız kapasitemizi keşfetmeyi bize çok kısa sürede öğretiyordu. Aynı zamanda hayatımızı yönlendiren, yani her şeyin, benim ilişkilerimi, para konusunu, borçlarımı yönlendiren o bilinçaltındaki direktiflerden beni uzaklaştırıyordu. Özgüven, özellikle Türkiye'nin en başta problemi olan özgüven, öz saygı, özdeğer algısını en başta yeniden kendinizin inşa ettiği, kendi tanımlarınızla inşa ettiğiniz bir alan size yaratıyor. Ve onun dışında tabii ki bunları inşa ettikten sonra çok daha farklı bir farkındalık durumuna giriyorsunuz. Yani aynı yerde, aynı kişilerde otursanız bile farklı şeyler düşünmeye ve farklı projeler, farklı fikirler üretmeye başlıyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyle birlikte işte seviliyor muyum, sevilmiyor muyum, nasıl olacak algısının dışında gerçekten ilişkinizi kabul edip güzel şeyler yaratmaya başlıyorsunuz. Ve siz ilişkinizi kabul ettiğinizde, yani kendi öz saygınızı, öz değerinizi inşa ettikten sonra ilişki alanınızı kabul ettiğinizde zaten orası çok daha fazla, hiç beklemediğiniz kadar güzelleşebiliyor. Ya da bırakmak istediğiniz bir kişiyi çok daha kolay bırakabiliyorsunuz. Bırakmayı düşündüğünüz bir kişiyle bazen çok daha güzel ilişkiler kurabiliyorsunuz. Burası hiç belli olmuyor. Yani bir sürpriz yumurta gibi ve burası çok çok güzel, çok muazzam, eğlenceli bir alan. Kendinizi gerçekten keşfettiğiniz bir alan haline geliyor. Aynı zamanda duygu yönetimini çok daha hızlı bir şekilde yapıp her şey stres olup, her konuda üzülüp, her konuda duygusallaşıp, her konuda insanların böyle yönetebildiği ya da yönetilebilen bir alandan çıkıyorsunuz aslında. İşte kendi işinizi kurmak istiyorsanız, yani kendi kararlarınızı alabilen bir mekanizma haline geliyorsunuz. Bu sizin doğuştan olan hakkınız. Bu hakkımızı biz işte annemizle babamızla yetişirken falan kendi elimizden kayıp gittiğini görmüyoruz ama kayıp gitmiş oluyor çoktan ve sonra birinin bize vermesini bekliyoruz. Hala bir yetişkin olduğumuzu görmeden istiyoruz ki biri bana versin, patronum bana terfi versin, sevgilim bana çiçek versin, kocam bana işte yıl dönümünü unutmasın. Ama bunlar olmayacak çünkü ben kendi yetişkinliğimde kendi neler yapabileceğimi, kendi limitsiz potansiyelimi bilmediğim için etrafımda kimse olmayacak ya da olduğunda da benim istediğim gibi olmayacak. Yine canım sıkılmaya devam edecek. Kendimi iyi hissetmemeye devam edeceğim. Oysa ki kendimi keşfettiğimde diğer insanlar da benim keşfimden dolayı durmadan bana akacaklar, bir akış sağlayacaklar. Bu alanlar çok çok önemli. Kendi çocuklarınızı yetiştirmeniz açısından da çok önemli. Dışarıda sizin çocuklarınıza da hiç kimsenin yapabileceği bir şey yok. Siz kendi alanınızı açtığınızda zaten çocuklarınız da direktman sizden yansıyanla birlikte çok daha güzel bir gelişim ve dönüşüm sağlayacaklar.